Örgütleriyle dün akşam bir toplantı yaptık. Yapmış olduğumuz toplantının e, toplantı sonucu bugün bir basın toplantısı kararı alındı. Ben de e, bu basın e, toplantısı kararını e, arkadaşlarımızın e, da onayıyla e, size okuyacağım arkadaşlar. yirminci Munzur Kültür ve Doğa Festivali programı. Pandemi sebebiyle son iki yıldır gerçekleştirilemeyen ve bu yıl yirmincisi yapılacak olan Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nin programı, madencilik yağmasına karşı doğayı, talana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz şiarıyla geçtiğimiz günlerde kamuoyu ile paylaşılmıştı. yirmincisi yapılacak olan Munzur Kültür ve Doğa Festivali programının içeriğine ilişkin bilgilendirmeyi ve oluşan tertip komitesinin bilgilerini otuz sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinde Mülki İdare Amirliği'ne iletmiştik. on sekiz Temmuz tarihinde Valilik makamınca Tertip Komitesi Başkanı'na gönderilen üç yazıyla kısmi yasaklamalar olduğu tarafımıza bildirilmiştir. Yapılan bildirimde stadyumun tadilatta olduğu, pansiyonların eğitim öğretime hazır hale getirilmesi için süre, süren onarımlar, yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı yürüyüş ile basın açıklamasının yasaklandığı ve Grup Yorum ile Grup İsyan Ateşi'nin konserlerine izin verilmeyeceği ifade edilmiştir. Bizler biliyoruz ki pansiyonlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nca okul aile birlikleriyle beraber okul bütçelerine katkı sunmaları açısından yaz tatili döneminde genel olarak ücretli şekilde halkın kullanımına açıktır. Ayrıca bugüne kadar pansiyonlar tur şirketlerine ve dışarıdan ilimize gelen görevli memur ve turistlere açık iken neden Dersimlere ve Dersim'in dostlarına kapatılmıştır? Öte yandan ilimize gelecek olan on binlerce insanın stadyumda müzik dinlemesinin engellendiği, Atatürk Mahallesi'ndeki minibüs esnafı ve diğer esnafın ekonomik olarak faydalanacağı, konser etkinliklerinin yasaklanması bu insanların cezalandırılması anlamına gelmektedir. Tarafımızca stadyumda şu an için bir tadilat bakım çalışması gözlemlenmemektedir. Yine müzik gruplarının müzik dinletileri iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı gösteri yürüyüşü ve beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu kapsamında değerlendirerek yasaklandığı tarafımıza bildirildi. Adı geçen Grup Yorum ve İsyan Ateşi'nin bundan önce birçok yerde konser verdikleri, çeşitli etkinliklerde dinleti sundukları bilinmektedir. Keyfi kararlarla müzik gruplarının halk sanatçılarının dinleyicisiyle buluşmasının engellenmesini kabul etmiyoruz. Yine planlanan yoksulluğa, yozlaşmaya, asimilasyona, doğa katliamlarına karşı festival yürüyüşü ise güzergaha bahane edilerek yasaklanmıştır. sekiz Mart Nevroz ve bir Mayıs'ta belirlenen güzergahta yürüyüşü, yürüyüş yapılmış ve herhangi bir kamu güvenliği sorunu oluşmamıştır. Yürüyüşün engellenmesi yozlaşmaya, madenciliğe, doğa katliamlarına karşı protesto hakkının engellenmesi demektir.
Yürüyüşümüzü planladığımız şekilde aynı gün ve, ve aynı saate gerçekleştireceğiz. Belirtmek gerekir ki Munzur Kültür ve Doğa Festivali Dersimlerin tarihine, kültürüne, inancına, diline ve doğasına sahip çıkma çabasının ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Dönem dönem festivalimize dönük ortaya çıkan bu yasakçı zihniyetin yasaklamalarını kabul etmiyoruz. Geçmişten bugüne kadar doğanın dilinin, kültürün, sanatın savunucusu olan bizler, festival program, programında yer alan etkinlikleri değiştirmeden fiili ve meşru olarak programımızı uygulamaya devam edeceğiz. Müzik dinletileri, paneller, karşı doğayı, talana karşı yaşamı, yasaklara karşı sanatı savunuyoruz. Munzur Kültür ve Doğa Festivali Tertip Komitesi ve Emek Platformu adına. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.